Fikirtepe'deki Fenerbahçe altyapı tesislerinde soyunma odasının duvarından yeni yetişen nesillere futbolu önce ruhlarıyla oynamalarını öğreten bir resim durur. Yalnızca taktikle, kondisyonla değil, mücadeleyle, hırsla o formaya can verildiğini anlatır size. Bazen maç kazanmaktan çok o ruh önemlidir aslında. Varını yoğunu ortaya koyarcasına, canı pahasına oynamalı, yenilse bile maçın sonunda forması sırılsıklam olmalıdır ki bir futbolcunun. Bir taraftar oyuncusundan başka ne ister ki? İşte tam taraftarın bunları istediği sırada onun da Eskişehir'den Fenerbahçe'ye yolculuğu çoktan başlamıştır. Hem milli takımın hem Fenerbahçe'nin ilk on birinin vazgeçilmezleri arasında yerini alır. Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'la yapacağı maçta yine sahaya ilk on birde çıkar. Defansın solu ona emanettir. Maçta rakip oyuncuyla çarpışıp yere yığılır aniden. Bir anda tribünler suspus olur. Yüzü gözü kanlar içerisinde kenara taşınır. Tedavisine hemen başlanır. Aradan çok geçmeden kafasında koca bir sargıyla maça girer. Hala yanaklarına doğru süzülmekte olan kanları gören taraftardan aynı anda tek bir ses yükselir. Mehmetçik Basri. Ruh, mücadele, hırs, tutku, her şeyi tek bir kareye sığdıran meşhur fotoğrafı o maçtan hatıradır. İşte Basri Dirimlili o maçın ardından adını taraftarın koyduğu özel futbolculardan, formayı sırılsıklam yapan efsanelerden biri olarak hafızalara kazınır. Ne zamanki takım ruhu olmadan oynamaya başlar, o zaman tek ses olur tribünler ve futbolcularına Mehmetçik Basri diye bağırmaya başlarlar. Tribünlerden onun fotoğrafının olduğu bayraklar yükselir. O formanın can bulmuş halidir artık. Efsanelerin görevi hiç bitmez. Ya onunki de öyle. Maça çıkmadan önce son bir hatırlatma yapar yenilere. Formalara can veren içlerindeki ruhtur. Ve o her zaman ruhlarıyla oynayacak bir nesil yetiştirmek için hala görev başındadır.